Sinyalimi sağa verdim. İleri alıyorum. Hangi hamle yaparsanız yapın unutmayın. Sinyal şart. Şimdi geri gitme denemesi yapacağım. Öndeki çizgiye değmeden durdum. Çok güzel bir şekilde mesafemi sağ tarafta ayarladım. Evet, yavaş yavaş kalkışımı yaptım. Bakın direksiyon dikkat ederseniz düzken kalkış yapıyorum. Şimdi direksiyonu bakın küçük küçük hareketlerle sağa sola çeviriyorum. Yani yarım tur, en fazla yarım tur. Daha fazla oynatmayacağız. Yoksa arabayı toparlayamayız, dengeye alamayız. Ya sağa ya sola bir yere fazla kaçar. Direksiyonu o yüzden gösteriyorum. Bakın şimdi sağ taraftaki mesafe çok güzel. Sarı çizginin yarısı gri. Gri bölüme kadar çıkmamızda da mahsur olmadığını söyledi hocam. Yeter ki kaldırıma değmesin. Çizgiyi geçtim. Çok güzel mesafemi sağda ayarladım. Sola bakıyorum. Sol daha da güzel. Araba dümdüz bir şekilde geçti. En arka dingilleri de geçmiş oldum. Bu sınavı geçen bir görüntü. Hem de çok güzel bir şekilde geçen bir görüntü oldu. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.